Çoğu erkekten daha yakışıklı, çoğu kadından daha güzel. Duruşu, bakışı, oturuşu, kalkışıyla tam bir hanımefendi, tam bir beyefendi. Üstelik çok yaşlı olmasına rağmen sesi günümüz sanatçılarıyla mukayese edilemeyecek kadar güzel. Sanatçıyı kendisini dinleyen kişinin yanına getiren, kendisini dinleyen kişiyi ise çok uzaklara götüren ilkel ışınlanma makinesi. Gramofon. Hap bilgiler başlıyor. Gramofonun gelişimini incelediğimizde üç kritik tarihle karşılaşırız. Bunlar bin sekiz yüz yetmiş yedi, bin sekiz yüz seksen beş ve bin sekiz yüz seksen yedi. Yani kısacası gramofonun gelişimi on yıl gibi kısa bir sürede tamamlanmıştır. Ancak gramofonu ilginç kılan kısım burası değil. Gramofonu ilginç kılan kısım gelişimine katkıda bulunan isimler. Yıl bin sekiz yüz yetmiş yedi. Karşımıza tazecik, körpecik otuz yaşında bir delikanlı çıkar. Ve bu delikanlının ampulü bulmasına yalnızca iki yıl vardır. Kesinlikle öyle. Thomas Alva Edison. Edison iğne ve diyafram yardımıyla başımıza fonograf adını verdiği icadı çıkarır. Sistem basit görünse de ortada büyük bir emek olduğu aşikardır. İğne dışarıdan gelen sesleri kalay yaprağına bir nakış gibi işler. Kayıt bittikten sonra iğne başlangıç noktasına alınır ve çark yeniden çevrilmeye başlanır. İşlemelerin üzerinden geçen iğne titreşimleri dışarıya ses olarak aktarır. Edison ilk denemeyi kalabalık bir grup önünde yapar. Edison başarmıştır.
Edison invents talking machine. Read all about the machine that talks. Read all.
Ancak yıldızlar geçidi Edison'la son bulmaz. Yıl bin sekiz yüz seksen beş. C V'si o dönem için Edison'dan çok daha iyi olan başka bir mucit pusudadır. Bu tarihten yaklaşık dokuz yıl önce Hakan Altun gibi telefonun başında çaresiz beklemeleri son bulan ve ortalığı kasıp kavuran Alexander Graham Bell. Telefon icadından sonra özgüven patlaması yaşayan Graham, fonograf için eksikleri var, ben daha iyisini yaparım yorumunu yapar. Edison'un fonografının dikey oluklarının aksine yanal kayıt yöntemini tercih eder. Ayrıca Edison'un çıkarılabilir kalay yaprağı yerine bal mumunu kullanır ki en mantıklı tercih budur. Çünkü Edison'un kalay yaprağı bazı durumlarda kayıttan sonra çıkarılırken hasar görmektedir. Folyodan bal mumuna geçiş sesin aslına uygunluğunun artmasını ve rekor uzun ömürlülüğü sağlar. Graham bu icadına grafofon ismini verir. Savaş halen sona ermemiştir. Yıl bin sekiz yüz seksen yedi. Son olarak sahneye C V'si bomboş, adı sanı hiç duyulmamış, o zamanı geçtim, şimdi bile bilinirliği çok az olan bir isim çıkar. Emil Berliner. Emil olayı zirveye taşır. Biraz Edison'dan, biraz Graham'dan alır ve harmanlar. Plak adını verdiği bağımsız parçayı mekanizmaya ekler ve silindir yerine yassı bir form kullanır. Mekanizma kurmalıdır. İğnenin plak üzerindeki girinti ve çıkıntıları titreşime dönüştürmesi ve pirinçten yapılmış ağız bölümünü aktarması yoluyla çalışır. Teknolojinin kümülatif olma özelliğini dibine kadar kullanan Emil, isim bulma konusunda da çok zorlanmaz. bin sekiz yüz seksen yedinin sekiz Kasım'ında modern anlamda hala kullanılmaya devam eden gramofonun patentini alır ve savaşı sonlandırır. Velhasıl kelam, doğru akım sorununu çözme sürecinde Tesla'ya çok büyük kazık atan Edison'un o dönemde yediği hurmalar bin sekiz yüz seksen yedide fonografını tırmalamıştır. Gramofonda kullanılan plaklara dışarıdan bakıldığında plakların düzenli halkalardan oluştuğu düşünülebilir. Hatta az önce gramofonun çalışma mekanizmasını anlatırken plak üzerindeki girinti ve çıkıntılar demiş olmam size birazcık anlamsız gelmiş olabilir. Ancak elektron mikroskobundaki görüntü dışarıdan görünenden bir hayli farklıdır. Çok büyük bir zeka ürünü olduğu su götürmez bir gerçek olan gramofonun verdiği hazzı verebilen müzik aleti sayısı çok sınırlıdır. Hap Bilgiler ikinci bölüm bitti.
Kimseye etmem şikayet, ağlarım ben halime.